Rus.
Ha, <coughs> Rus.
<coughs>
Orijinal.
Ha, Rus.
Ama
<laughs>
Şimdi bu dedi, bravo sana dedi be. Bunu dedi nasıl öğrendin dedi. Nereden dedim, ben buraya gelinceye kadar dedim. Kitaplarını okudum dedim. Yani evde dedim kendim. Oo tamam tamam dedi. Bakın dedi.
Helal olsun.
Bundan sonra dedi, bak hala kulağımda tavsiyesi.
Bulgar mıydı öğretmen?
Benim yer, Bulgar, Bulgar öğretmen. Bundan sonra dedi, e, benim yerime dedi praktik derslerinde dedi, o verecek dedi.
Valla.
Yine. Şimdi öteki biri dedi, hayır öğretmenim şimdi Bulgarlar.
Ya.
Siz sallamadınız güzel o. Gel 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 buraya dedi.
Tabii tabii ill- illa çıkar oradan. Gel.
<laughs> Gel.
Gel salla bakalım.
Hepsine salla bakalım. Hepsine sallattı. <laughs> Hepsine kopmuyor.
Kopmi.
E, kopar mı?
Koparma abi sen.
Ha. O, ondan sonra valla ondan sonra dedi dedi herkes inandı bir daha.
Sana macur yapmışlar.
<clears throat> Bütün o derslere hep benim yanıma toplanırdılar.
Evet.
Yani bak benim hep beş altı, beş altı, dört yoktur diplomada.
Oo, beş altı.
<clears throat> Hep beş altı, beş altıdır hepsi yani.
Vallahi.
Onun için de ondan sonra da bak mesela diyelim e, bir daha televizyon servislere girdim.
He.
Yani evet,
Televizyon tamir.
Lambalı televizyonlar değil mi?
televizyonlara. Ha. Ondan da zaten bir daha buraya geldik yani. Yani başka yerde çalışmadım. Sade ne zaman ne zaman ah şeyden Şumen şey Silistra servisinden Şumen servisine girerken üç ay dört ay şeyde çalıştım. D A P'ta çalıştım. Ee, onu da bu taksimetre aparatları mühürleme,
Hı hı.
Ha ha onları.
onları kontrol etme.
Sahtekarlık olmasın diye.
Aynen.
Evet. Bir o işi çalıştım. Bir daha hatta şimdi emekli oldum oradan.
Aynen.
Da o kağıtları <clears throat> var var.
Orada senin bayağı stajların va- vardı demek.
Da o kadın öyle dedi. Sen dedi çok kolay olacak senin şimdi. Sen dedi üç yerde çalışmışsın hep gene dedi. Üç yerde.
Evet.
Mesela dedi bak öğretmen o e, D A P'ta bir de serviste dedi.
Tamamlamışsın aynen. Bitti aynen. Üçünü toplayıp gaz.
O kadar.
Evet.
E, hepsini topladı. Bereket versin. Olduk yani.
Aynen.
Şeyde bak mesela okuldayken ben yaz günleri bak Şumen Tiyatrosu'nda bak
Ben de alacağım.
Evet.
orada İbrahim Destanov.
Daha şey var, daha müzisyenliği var.
Sen, evet.
Oo.
Bak işin, daha işin müzik tarafı var.
Aynen. Neyse hepsini böyle ayrı ayrı konuşuruz, şey yaparız, anlatırsın güzel bir.
E, hepsine. Yani benim en çok merakım zaten bak ben top oynamayı bilmem.
Şey yapacağız. Bir tane de şey.
Çünkü rahmetli anam derdi be çocuğum. Git sen de biraz o da akşamüstü saat dört beş sıralar ama bağırışıyorlar bütün
Evet.
Ee, yıkılı.
e, mesela top oynayabileceğin millet ya gençler.
Ya gençler. Vay be.
Hey gitmezdim. Yani top oynamayı bilmem.
Vallahi.
Yani hiç gitmedim.
Çünkü meran yok. Senin meran
Meram
Merak yok
bu
yok.
abi yani.
elektronik.
Ben ben top oynamaya gitmezdim. Hemen bunlar, bunlar. Yani
Ya bizde de babadan kalma aynen biraz elektronik öyle merakımız var yani.
ha. Evet.
Ben de iç şey öyle ka- kaynak maynak boyanlıkla çok çalışayım ben aynen.
Ama Sinan şimdi bende bu var. Yani dil methetmek için.
Senin çok aynen yok yok abi ben seni anlıyorum zaten ne anlattığını.
Ya ben ben şunu bak şunun arızasını bulamadım mı Anasını satayım otobüse biniyorum ya.
Helal olsun.
Neredeydi bu? Yani kendi kendime şimdi.
Vallahi ya.
Habire düşünüyorsun.
Neresi, nereye bakmadım, nasıl?
Başka nereye bakmadın diyorsun. Aynen kafa.
Sadece otobüste değil. Yatağa yattığın an iki defa hanım kaldırıyor.
Değil mi?
Sen kiminle konuşuyorsun?
Kafayı oturmuş yani onu çözeceksin yani o arızayı.
Yani o kadar o kadar seviyorsun işini.
O kadar yani bak inan yatıyorsun ya hemen uyuyamıyorsun mesela diyelim değil mi?
Kafa.
Yattığında. Ben şimdi yattım böyle. Ah, filan kartın burasına bak, burasına. İyi hakikatle gel kardeşim.
Aynen.
Ya, hakikatle al, al vereyim parası. Ee, yani o şeyi hı?
Ne kadar abi verelim misin?
Yo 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 ben vereceğim. Baba.
Veririz mi abi?
Baba bozuk var. Bozuk var. Al.
Evet.
Ha, ha. Yaşa be İlyas Aga.
Yani onun içinde e, ben ben bir işi kendim sevmedim mi ben müşteriye de onu diyorum. Hayır ben acele diyorum. Bak acele ediyorsan başka yere. Darılma.
Acele yok.
Acele etmeyeceksin. Ama hayır. Benim gözümün önünde ben bir saat, iki saat, beş saat çalıştıracağım. Ben emin olacağım hani ben o arızayı bulmuşum.
Tabii.
Helal olsun valla.
Yani o sade bak.
Hani bir de abi sözünü bölüyorum.
<clears throat>
Sen şimdi eski elektronik şimdi tüplü televizyon ayrı bir de ledlere geçmiş. O ayrı bir şey zaten.
Evet evet.
O ayrı bir teknoloji.
Şimdi çok benim e, yaştakiler çok bu ledlere çabuk e, adapte olamadı.
Yok kavrayamaz. Olamaz abi aynen.
<laughs> Ya.
Neden biliyor musun?
Çok farklı bir şey çünkü.
Çünkü çok farklı ama ben şimdi eskiden kitaplarını okuduğum için
Aynen.
Ha.
halbuki prensip aynı. Bak aynı.
Prensip aynı ha?
Mesela diyelim bunun sadece tüpü var. Bunu aydınlatmayı başka yapmış. Yani görüntüyü, görüntüyü başka yapmış.
Aydınlatma şeyi farklı. Aynen. Biraz da küçültmüş parçaları.
Ama <clears throat> kartı, kartın sistemi aynı. Ha,
Evet.
Ah.
ne yapmış şimdi? Bu tüpü mesela diyelim on altı bin volt bak anoduna girecek ki aydınlığı çıkarsın.
Evet. Enerji şey veriyor. Aynen.
Yüksek voltajı.
Evet. Aynen.
Vallahi.
Bunda yok.
Bunda yok öyle şey. Aynen.
Bunda yok. Bunlarda ne yapmış? Mesela diyelim yirmi dört voltla bak. yirmi dört voltla. Ha.
Küçücük alet.
Tık besliyor şeyi.
Şimdi plazmaları yapmış. Mesela yirmi dört giriyor. Mesela on sekiz bin çıkarıyor.
Plazma T V eski. Abi bunlar biraz daha eskiydi.
Plazma eskiler. Ama bunlarda yok. Buna yirmi dört volt giriyor. Hemen e, şeyi <coughs> ledleri yakıyor.
Yakıyor, bitti.
Görüntü videosu içeriden geliyor.
Hı hı.
<coughs> Yani onun için bunlar daha kolay tamir.
Aynen abi.
İlyas Aga biz seni de çok tutmayalım ama bu uzun
İlyas abi iyi oldu.
<coughs>
uzun
Ufak
Olsun mu? Allah.
uzun uzun mesela bu Sofya'da sen şimdi o senelerde şimdi Sofya'dan da bahsederiz.
ufak bir video muhabbet ettik aynen.
Sofya sen
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Sofya nasıldı, kasaba komple komple bir
Çünkü
Aynen abi.
bahsederiz. Köyde nasıldı, yemeden içmeden düğünlerden.
evet.
Çünkü sen bir hakikaten
Hepsi, hepsini gezdim yani. Ben Ee, bak e, birkaç köye e, böyle mesela diyelim e, iki, dört, altı, sekiz, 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 on altı, on altı kişi biz mesela diyelim sekizi bayan, erkek böyle kolektiflere gittik. Türkü söylemeye bütün o köy biliyorsun o seneler yarışma var.
Evet.
Evet.
Yani.
<coughs> Yarışma var.
Aynen abi.
Yani çok Vodnu'da mesela diyelim. Ayrıca şimdi e, Polnomoşnik'te benim dayım. Bak Söğütçük'te rahmetli Bedir dayım.
Evet.
İlyas dedi seni dedi yani o, o şimdi dışarıdan yönetiyor kolektifi ya. Dedi bak buraya dedi bir klarnetçi lazım.
Heh.
Bak senin dedi bir aylığına Razgrad'a dedi Partina şkolaya göndereceğim dedi. Bak şimdi.
B K P Bulgar Komünist Partisi şeyini mi?
Evet.
Ama dedi bak şimdi.
Bir parti vardı zaten o zaman.
Yani şimdi bak partiyle alakası yok onun da. Yani zamanın olsun dedi.
Evet.
Orada dedi klarneti öğreneceğim. <laughs> Bana.
Ha.
E nerede öğreneceğim klarneti ben? Ama baya baya böyle. <laughs> Çünkü bir iki türküde hemen ya zaten sazlar çalıyor.
Evet.
Sadece tonu tut o yetecek. <laughs>
Aynen.
Evet.
Mesela diyelim. <laughs> Onu bile yolladıydı adam yani.
Allah.
Rahmetli. Ya diyemem o gençlik yani çok şey geçti.
Aynen abi.
Çok çok.
İlyas abi ben, ben seni, ben seni arayacağım aga.
Kolonya dökün be.
Bir gün böyle geniş geniş ama, ama burada
Ben geldiğimizde şey yaparız sana.
Tabii.
yapacağız aga. Burası çok güzel ya.
Burası iyi yani şey olarak.
Tamam. Tamam.
Reportajı geniş geniş.
İyi, iyi olur ya.
İlyas abinin mekanı.
Burası da şey e, olur yani.
Yok yok, çünkü ya senin mesleğinle alakalı muhteşem bir yer abi.
<clears throat> Tabii.
Tabii tabii.
Tamam.
Yani dekor.
O zamanlar
Tabii.
on bir on iki.
Aha.
Bak on bir on iki yaşında.
Kim dedi Bulgarlar mı dedi bunu aga?
Evet ya, yani köyü e, zaten e, şöyle söyleyeyim. Valla köyün dışında öyle e, yani bir alanlık vardı. Büyük bir musalla taşı vardı.
Ha.
Yani demek ki çok büyük köymüş orası zamanında.
Oo.
Yani cenazeyi cenazeyi orada yıkıyorlar yani.
Osmanlı İmparatorluğu.
Aynen Musa Taşı var.
Evet.
Yani biz e, çocuk ama e, görüyoruz yani o şeyi. Her neyse şimdi e, bu Vodnu'da da babamın ablası evli.
Vodno vardı bizim şeyde de vardı.
Ne onun adı? Babanın. Babanın ablası.
Ülkeye yani Vahit enişte.
Ah Ülke. Ülke ablamışsın abi.
Yani e, babam da şimdi kendi kendine herhalde biz çocuk ya onun yanına o köye gidiyor yani Vodnu'ya geldik biz.
Ha.
Ama e, bin dokuz yüz altmış sekizde de yani kırk beş yaşında vefat etti babam.
Bodna'ya geldi.
Çok genç.
Çok genç.
Genç neden vefat etti?
E, şimdi e, ne diyor? Sırdeşna nedostataşlos. Yani kalp yetersizliği.
Heh. Ha, kalp yetmezliğinden.
Yani ondan öldü.
Eskiden.
Da o sene bu sene bir daha mesela dedim ben zaten e, gimnazyayı Dulo'da çıkardım.
Gimnazyum vardı. Ne? Elektrik üzerine gimnazya vardı yani lise.
Değil değil. Realna gimnazya. Bu e,
Genel.
Ne demek o Türkçesi?
hı?
Realna
Re ha
Şey be e,
gerçek nasıl oluyor?
düz lise mi oluyor?
Düz ise.
düz lise. Düz.
Ha.
Düz ise aynen real aynen.
Düz lise. Realna dediğim düz lise.
Ha düz lise bitirdim.
Yani Dulo'da o vardı. Görgü Kirkov. E, o, onu da bak anlatacağım.
Sen herhalde iyi bir öğrenciydin aga değil mi? Ya.
Onu da o Vodno'yla Dulo'nun arası üç kilometre. Yani ee, şimdi çocukluk o zamanlar. Yani öyle otobüs falan yok ki o seneler. Yani o üç kilometreyi yani sabah öğlen gidip geliyordum ben.
Aynen.
Yani o üç kilometre oradan kısa yoldan
Evet. Ya ya aynen.
Yani şimdi ne biz?
yani gidip geliyordum yani. Ama yani e, şimdi biraz e, tarih anlatayım o arada. Yani şimdi e, ortaokul, ortaokulu mesela diyelim köyde bitirdim ben. Ortaokulu. Ama yedinci sınıfı, sekizinci bir daha e, gimnazyada. Yani da o sekizincide ben bu mesleğe yani böyle heveslendim. Yani başladım kitap okuma öteberi. Yani şu e, Bulgar'ın telsizleri çok hoşuma gidiyordu. Yani o zamanlar telsizleri var ya buradaki polislerin gibi.
Master. Ha. Aa,
Aynen aynen.
Ha, vardı,
var mıydı onun adı ders o zaman?
Olmaz olur mu? Tabii ki.
vardı. O telsizleri çok, yani mesela işte çocuk o zamanlar e, polislerin yanından geçerken ben o ona haber edip buna anasını satayım dedim.
Valla. Evet.
Ben şu kitapları okuyacağım.
Evet.
Ben dedim bu telsizi yapacağım. Bak o sene.
Valla.
Ya bak köyüm nasıl oluyor.
Yaşa bak.
E, oradan e, o senelerde zaten e, altmış sekizde babam Saat Ağa. E, yani benim e, liseye gitmem altmış üç, altmış dört, altmış beş o seneler. Da ben şimdi buldum Kınıcarnısa'da diyeyim balim. Bir tane kitaplar böyle radyo televizyon için şu bu.
Kütüphanede. Aynen.
Ha, oradan ben onun şemasını öteberi buldum ben onu.
Valla.
Şemasını o, o zamanlarda var zaten, paylaşıyorlar aynen.
Şemasını buldum, buldum. Sen inan bak bir gün oh, polis, şimdi bizim evler böyle.
Ya.
Ee, iki göz burada, <laughs> üç göz de burada yukarıda. Şey merdivenlerle çıkıyorsun yani.
Evet.
Ben de odanın biri yukarıda benim mesela diyelim. Hem orada e, mesela koyanlık var, şu var, her şey var. Da oradan iki tane polis geliverdi. Ben de alo deneme yapıyoruz çocuk. Alo, alo, alo. Ben şimdi burada. Ah. Bu şimdi başlayıverdi benim sesim.
Yapma ya.
Ah, merdivenlerden geliyor, duyulma dışarıda. <laughs>
Yapma. <laughs> Polis telsizine girdin ha.
Allah, polis telsizine girmişim.
Valla.
Bu şimdi <laughs> bu şimdi içeri giydi.
Ya.
Gör gibi sarışına bak.
Ya.
Какво това dedi be. Bu şimdi baktı öteberi.
Valla.
Bunlar şimdi öte beri ikisi bir şeyler konuştular. Viş какво dedi. Zemi knigide tam dedi. Ne se занимаюсь такое нещо dedi annemizin.
Vallahi bu uğraş.
Aldılar. O şeyi aldılar.
Aynen.
Dedi başka türlü dedi seni dedi <laughs> nereye götürürüz. Dedi annem rahmetli o zamanlar. Bak çocuğum senin başka işin yok muydu?
Yapma
<laughs>
Vallahi.
ya.
Korkuyor mu canım kadın? Senin başka işin yok muydu şu bu?
İyi ama
Ama ben merak sardı. Dedim
O frekanslarına falan girdin dediğin gibi.
oraya o, o frekansa nasıl girmişim?
<laughs> Vallahi har- harbiden yani.
Mesela ama aynı aynı onların şimdi böyle mesela diyelim böyle telsiz aynı.
Aynen. Evet.
Da oradan
iyi bir elektronik demek ki bir merak şey var.
Ya tabii ki yani.
oradan oradan bu şimdi bir daha dedim ya e,
<laughs> Bulgar. Sen Bulgar'a ne diyorsun hala? <laughs> Demek.
alo alo diyeyim ben şimdi ama şimdi o ses vermiyor. Ama alo dediğim bende bende şimdi şimdi böyle diyor şimdi.
Karşı taraf duyuluyor orada.
Dururken kırmızı bir tane led e, koyacağım diyor. Şemaya göre yaptım ben.
Ya.
E, ne zaman diyor karşı taraf açacak e, yeşil yanacak.
Yeşillenecek aynen.
Ben de şimdi yeşil yanıyor. Alo alo diyeyim ben şimdi yeşil yanıyor ama o meğer onun <laughs> telsizinden açmıyor.
Cevap vermesi lazım sana aynen.
Ya onlar onlar yakın mesafede orada duymuşlar. O sinyalin sesine geliyor tabii bize.
Aynen.
Yani demek ki belki de bir kilometre, iki kilometre çekiyor bilmiyorum.
E sen kaç yaştaydın aga İlyas Aga o zaman?
O zaman mı? O zaman e, kaç yaşında? on dört yaşında, on beş yaşında.
Ah si.
Vallahi helal olsun.
Yani sekizinci sınıf canım. Ya.
Bu ne ya?
Evet.
Oradan bak. Oradan benim bir merak sardı bir daha bu şeye. Ee, da Duo'da bilmem ama oraya geldiğiniz mi bir tane Stefan Lupanov vardı, televizyoncu.
Ha.
Yani bu. O ayrıca bir küçük bir oda açmış ki Bulgar kendi mesela diyelim televizyonları tamir ediyor orada.
Ha, özel.
Ama ben de o zaman özel. Ee, o zaman ben de onun kapısının yanından geçiyorum böyle okula gidiyorum. Şimdi okuldan gelirken duruyorum. Hadi sağ ol başımdan diyor şimdi ben bakayım kapıdan giremiyorsun içeri yanına. Da bir kenara duruyorum böyle birkaç defa koşuladı beni. <coughs> Yani merak öyle öğrenmesin diye ya.
Öğrenmeyesin değil mi?
Da oradan
Ulan Bulgar. <laughs> Bulgar'a bak sen
Tamam.
ya oradan en sonrasında dedim anasını satayım ben bunun e, kitaplarını alacağım.
kurban. İyi oynama. İyi bu merak.
Yani çok çok merak vardı. Bir daha başlayıverim kitapları alma öte beri en sonrasında şeyi bitirdim. E, liseyi bitirdim. Liseyi bitirdikten sonra dedim bakalım hangi okula? Dedim ben radyo televizyon. O senede Şumen'de açıldı. bin dokuz yüz yetmiş birde.
Ha. Yeni.
Ya bin dokuz yüz yetmiş birde yeni daha açıldı. Duydum ben onu. Hemen giderim. E, Bodrum'dan bir arkadaşım daha var. O şimdi Ankara'da.
Ama çok samimi arkadaşım, okul arkadaşım. Beraber liseyi bitirdik. İlyas dedi, bilmem dedi, ben dedi e, o şey için e, isterdi, avukatlık için isterdi ama puanları yetmedi, giremedi. Ben kaldım dedi. Dedim gel benimle. Beraber onunla beraber hadi Şumen'e gittik, yazıldık, kabul ettiler.
Evet.
Yani oraya. Da be, oraya yazıldım.
Vallahi.
Yani lise üstü iki yıllık.
Evet.
Yani işi.
Puluvişu.
Onu onu bitirdik.
Hı.
Bak onu bitirdiğimizde yoktur bu da diplomanın şeyi.
Ha, Bulgar diploması.
Yok yok onları burada değiştirdim ben. Geldim.
Ha, Türkçe çevir.
O usta ona göre ustalık belgesi aldım yani oradan.
Evet.
Oradan ben ne yaparım onu bitirdikten sonra hemen Pravda'ya öğretmen oldum. Fizik matematik öğretmenliği.
Oo.
Ha Pravda'ya.
Pravda'da.
Pravda tamam. Pravda büyük köy.
Pravda'da.
Biliyorum.
Pravda çok büyük. Pravda'da fizik matematik öğretmenliği yaptım. E, yedinci sekizinci sınıflara
Vay be.
Evet.
verdim yani. Ondan sonra bak orada okuldayken Zadoçnu yazıldım şeye, Kliment Voroshilov Sofya'ya anlayamsın.
Gece eğitimi gibi.
Aynen.
Oraya yazıldım. Orada da bir daha te şey bitirdim. Elektrik elektronik mühendisliği.
Sofya'da aynen.
Mühendisliği.
Sofya'da bitirdim.
Aynen abi.
Zor muydu bak derste?
Ee, biraz zorluk çektim Sofya'dayken.
Ama ya sana göre ya sana göre zorluksa düşün millet.
Ama şeyde e, hayır e, şey zorluk çektim ben çünkü e, Zadoşn olduğu için yani
Ha, dışarıdan.
Zorunluluk.
dışarıdan olduğundan zor oluyor.
Dışarıdan okuyorsun.
Ama öbür türlü bana e, okulda bile ben birinciydim şeyde, Şumen'de.
Oo. Birinci.
Yani birinci dediğim şöyle, e, mesela ilk başladığımızda şey
Merak olmuş be.
Vallahi.
e, sen söyle, pratik derslerinde, şimdi benim o zamana kadar pratiğim çok.
Felaket bir adam. Evet.
E, mesela sen diyeceğim gelmişsin haberin yok hiçbir şeyden.
Aynen.
Yani sıfır. Sende pratik de
Ha.
Ama sen pratik
var sen.
<clears throat> Şimdi ne yaptılar?
var.
Okulda öğretmen dedi şöyle geniş ağır bir malzeme ama şeyden, bakırdan mesela diyelim dedi, mesela diyelim şöyle şu kabloyu şuraya bağlayacağınız, lehimleyeceğiniz,
Ne? Heh.
Evet.
şöyle salladığın an kopacak mı kopmayacak mı?
Oo.
Kopmaması lazım.
Bak şimdi kopmaması lazım.
E, o çok basit bir şey aslında senin için o.
Benim için ama şimdi kimisi ha ama ben o zamana kadar bak
<laughs> Ama yeni gelen onu lehimleyemez orayı. Ben bilirim. Ben de aynen.
Ya.
şu an bile benim yaptığım lehimi hiç kimse yapamıyor, bana geliyor.
Vallahi.
Vallahi öyle. Şimdi ben ne yaptım?
<laughs> Yaşa ya.
Ama evvel evvelden daha biliyorum ben onu. Şimdi ne yaparım?
Baştan temizlersin aynen.
Macurdan kurtulur mu?
Ha, iki tarafında şöyle şöyle temizledim.
Heh. Güzel temizlersin aynen bıçakla. Ben de aynen aynen.
Burayı da temizledim. Önce buna lehim koydum.
Helal olsun.
Bak buna da buna da bir lehim koydum.
Tabii onu ba- baştan bir kaplıyorsun.
Ondan sonra güzel ısıttım, lehimledim.
Bitti.
Bak şimdi. E belki otuz kişi var sınıfta. Düşün.
<laughs> Oradan bak şimdi. Şimdi öğretmen başladı. Baştan mesela diyelim. Ben ortaya doğru oturuyorum bile. Tık düşüyor. Öyle tık düşüyor ama ne yapmış o şimdi buna tutunduğumuş, o bize tutunduğumuş. Hepsini bak benim oğluna geldi bu şimdi.
Ya.
Kıvırıyor. Hiç durmadan.
Bu şimdi be öte salladı, beri salladı, öte beri salladı. Bak şimdi. Bu şimdi dedi, dedi, dedi Elasmena dedi.
İyi bana nasıl test yapamışlar bak demek ki helal olsun. Yani
Hepsini gezdi şimdi beni çıkardı tahtaya.
Evet. Evet.
sen nasıl yaptın bunu ha?
Sen söyle bakalım dedi nasıl yaptın bunu dedi.
<laughs> Aynen öyle.
<clears throat> Vallahi öyle ha dedi.
Tahmin ediyorum yani ne dedi. <laughs>
Dedim bak. Bulgarca mesela konuşuyoruz ya öğretmenim dedim.
Aynen.
İlk önce dedim güzel bunu dedim temizledim.
Temizledim. Sistemi olur.
Buna dedim lehim koydum. Ötekisini de güzel temizledim. Oraya da lehim koydum dedim. Ondan sonra dedim şimdi fazla tuttum haviyeyi çünkü alttaki kalın.
İkisini yapıştır.
Mesela diyelim ha o lazım.
Kalın erimesi lazım.
Bu iki yüz otuz derecede e, lehim eriyor.
Aynen.
Oo.
Tabii.
Güzel, evet güzel ısıttım. Poyanlıklar güzel. O büyük e, poyanlıklar vardı böyle.
Rus boyalı.